Edinilen bilgiye göre Alaplı ilçesinde Kredi Yurtlar Kurumu'na ait öğrenci yurdunda kalan öğrenciler mide bulantısı, baş dönmesi şikayetiyle Alaplı ve Karadeniz Ereğli ilçesindeki hastanelere başvurdu. Öğrencilerden 23 Alaplı Devlet Hastanesi'nde, 11'i ise Karadeniz Ereğli Devlet Hastanesi'ne başvurdu. Tarım ve Orman İlçe Müdürlüğü ekiplerince öğrencilerin yurtta en son yedikleri yiyeceklerden numuneler alınarak inceleme başlatıldı.
Patates vardı. Salçalı patates varmış ama. Büyük ihtimal hani ya eski patatesleri kullandılar ya da eski sos, bilmiyorum artık orası. Çok fazla. Yani onu hesaplayamam. Hastanedeki herkes yemiş işte.
Şu an yurttan gelip zehirlenen saydıkları 18 kişi varmış.
Evet.
Onun dışında gözüken yurtta kalan da var. Patatesten dolayı.